Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geriye bakarsak konumuz ne?
Hocam arkadaşları çağırayım mı?
Konumuz ne? Müsnedin ileyhin halleri.
Müsnedin hallediyor.
Müsnedin ileyhin halleri birincisi ne?
Has olmasına gelince hocam.
Has olması, has olması müstedin
Müsnedin ileyhin hasfedilmesi. İkincisi müsnedin ileyhin zikredildiği yerler.
Zikredilmesi.
Üçüncüsü müsnedin ileyhin marife kılındığı yerler.
Müsnedin marif olması.
Sonra müsned-i ileyhin nekre kılındığı yerler devam edecek. Müsned-i ileyhin marife kılındığı yerlere geldik. Kelamın belagati muktazayı hale mutabık olması demiştik. Hatırlarsanız. Kelamın belagati muktazayı hale mutabık olmasıdır. Fasih olmasıyla beraber demiştik. Sadece mutabık olması yeterli değil, sadece fasih olması yeterli değil. Her ikisi de olacak. Burada emma'nın peşine ve emma tarifuhu febil izmari diyerek emma'nın peşi muktazayı haldir. Ondan sonra gelen illet lamının peşi de makamının gerektirdiği haldir. O zaman ve emma tarifuhu müsnedin ileyhin marife olarak getirilmesine gelince ne ile olur marife yapmak? Febil izmari müsnedün ileyhi zamir kılmakla marife yaparsın. Bir kelimeyi marife kılmak neyle oluyordu bizim izharda öğrendiğimize göre? Altı şeyle oluyordu. Zamir kılarsın, alem yaparsın, ismi işaret yaparsın, ismi mevsul yaparsın, lam-ı tarif katarsın.
İsmi işaret.
Bir de bu beş tanesine muzaf kılardın. Bir kelime bu beş tanesinden birisiyle marife yapılırdı. İşte bu beş tanesini bize şimdi tek tek sayacak. Müsnedün ileyh marife olarak getirilmesi neyle olur? Müsnedün ileyh marife kılınır. Tamam, marife kılınır. Müsnedün ileyh hasfedilir. Müsnedün ileyh zikredilir. Müsnedün ileyh marife kılınır. Müsnedün ileyh neyle marife kılınır? Saydık. Peki birincisi ve emma tarifuhu müsnedün ileyhin marife kılınmasına gelince neyle olur? Febil izmari müsnedün ileyh zamir kılmakla marife yapılır. Niçin müsnedün ileyh marife kılınır? Liennel makame, çünkü makam niçindir? Littekellümi mütekellim kılmak içindir. Yani sen ene darabtu diyeceksen, kendinden bahsedeceksen, mütekellimsen, konuşucuysan ne diyeceksin mecburen? Ene darabtu diyeceksin. Ene diyeceksin, ene. Zamir getireceksin. Mecburen zamir yapmak durumundaysan ne yaparsın? Müsnedün leyhi zamir yaparsın. Zamir yapmakla da müsnedün leyh marife kılınır.
Marif olması.
O zaman liyennel makama, öyleyse makam niçindir? Littekellümi. Mütekellim içindir. Makam, mütekellimin makamı. Mecburen zamir yapmak zorundasın. Ya da ente ekel de diyeceksin. Sen de diyeceksin. Ya da ente şerip de diyeceksin. Ya da ene darabtu diyeceksin. Değil mi?
Makam tekellüm makamı olduğu vakitte müsnedün ileyh zamir olması lazım. Ev veyahut da makam niçindir? El hitabi muhatap makamıdır. Karşındaki muhatap için konuşuyorsan ente darabte diyeceksin. Evil gaybeti ya da makam gaybet makamıdır. Gayip kimse için konuşuyorsan hüve darab edeceksin. Yani durum bunu gerektirdiğinden dolayı müsnedün ileyh zamir kılınır. Zamir kılınmakta da müsnedün ileyh marife yapılır. Tamam, bu anlaşıldı. Şimdi bize bir bilgi aktaracak burada. Zamir kılmakta. Ondan sonra bitirecek zamir kılmayı. Şöyle diyecek. Aslında hitap makamı karşımdaki kişiye bizzat sen diye bizzat muayyen bir zatı kastetmek gerekirken o senin yerine sen kelimesiyle muhatap olacak herkesi içine kapsayacak bir duruma dönüştürüyorsun. Herkesi kapsasın diye. Yani gayen tek bir kişiye hitap olmak olmasın da sen manasındaki herkesi kapsasın diye bazen sen kelimesi bizzat muayyen bir kişiye değil de herkesi kapsayan bir sen manasına dönüştürülür. Şimdi bakalım burada beraber misalle görelim. Ve aslul hitabi, hitabın aslı, yani hitap zamirini kullanmakta asıl olan nedir? En yekûne olmasıdır. Niçin? Li muayyenin. Öyle değil miydi zaten? Hitap zamirini esas muayyen için kullanmaktı asıl olan. Ama vakat yutrakü bazen terk edilir bu. Bazen terk edilir.
Kitap zamiri mi diyor?
Hitap zamirini muayyen bir kimseye kullanma olayı terk edilir. Fakat yutrekü bazen bu muayyene olan hitaptan dönülür, terk edilir. Nereye dönülür? İlâ gayrihi, belli olmayan bir kimseye. Niçin dönülüyor? Liyeumme, kaplasın için. Neyi? Külle muhatabin. Her muhatap kişiyi kaplasın diye bazen muayyen muhataptan muayyen olmayan muhataba dönülür. Nahvu estaizu billah velev tera izil mücrimune nakisu ruusihim inde rabbihim ayetinde olduğu gibi. Velev tera, sen görsen, iz bir vakit ki el mücrimune günahkarlar nakisu eğmişler neyi? Ruusihim başlarını. Ne zamanda? İnde rabbihim, Rablerinin huzurunda. Sen bir görsen o günahkarlar yarın ahirette Rablerinin huzurlarında başlarını eğmişler. Burada tera kelimesine bakıyoruz. Tera kelimesinde muhatap zamir için mi tera? Altında ente var mı?
Var değil mi? Mesela ben ente dediğim zaman da bizzat muayyen ya seni kastediyorumdur ya seni kastediyorumdur değil mi? Ama burada velev tera görme yetisine sahip olan herkesi kapsıyor mu? Sen bir görsen derken. Burada mesela tefsire baktığınızda şöyle diyor. Velev tera bir mana Habibim sen görsen. Habibim sen görsen olunca muayyen bir kişiye değil mi? Ama ikinci bir mana var. Herkesi kapsasın diye velev tera görme yetisine sahip olan herkesi kapsıyor. Velev tera sen bir görsen. Kim görse o ayeti okuyan her bir kişi. İz bir vakit el mücrimune günahkarlar nakisu eğmişler ruhusi başlarını inde Rabbihim Rablerinin huzurunda. O günahkarlar başlarını Rablerinin huzurunda eğdiğini göreceksin. Kimi kastettim burada tera ile? Görme kabiliyetine sahip olan herkes burada tera ile muhataptır. İşte dedim tefsirde ya böyle mana vereceksin ya da buradaki belagat kaidesini kullanarak bazen hitap muayyeneyken, peygamberimizeyken bizzat o muayyene olan hitaptan terk edilip başkasına dönülüyor. Niçin? Her muhatabı kaplasın. Bütün müminleri kaplasın. O hitabı okuyan herkesi kaplasın diye bazen muayyen olan, belirli olan muhataptan başkasına dönülür. Herkesi kaplasın diye. Anlaşıldı. Şimdi bize açıklıyor, ayeti tefsir ediyor. Ey yani tenahat nihayete ulaştı. Ne haluhum onların hali. Ne hususunda fiz-zuhuri açığa çıkmakta. O günahkarların hali açığa çıkmakta son dereceye ulaştı dersin. Öyleyse felâ yahtasu hususileşmez, ait olmaz, bizzat kendisine ait olmaz. Neyle? Bihi bu hitapla kim? Muhatabun belli bir muhatap. Bizzat muayyen olan bir muhatap bu hitapla hususileşmez, ait olmaz. Herkese ait olur. Müsnedün leyh zamir kılmakla marife yapılır. Kaç tane vardı? 6 tane vardı. İkincisi daha neyle müsnedün leyh marife yapılır? Debil alemiyeti. Müsnedün leyh alem yapılarak marife kılınır. Biz biliyoruz bunu. Tamam da sebepleri var. Niçin bazı yerde onu zamir kılarsın? Niye bazı yerde alem kılarsın? Niye bazı yerde isim mevsul yaparsın? Niye bazı yerde isim işaret yaparsın? Hepsinin sebebini söylüyor şimdi. Zamir yapma sebebimizi söyledi. Daha neyle müsnedüleyh marife yapılır? Ve bil alemiyeti. Müsnedüleyh alem yapmakla marife yapılır. Müsnedüleyh niçin alem yapmakla marife kılınır? Lihzarihi, müsnedüleyhi hazır etmek için. Ne olduğu halde? Bi aynihi, bizzat müsnedüleyhin kendisini hazır etmek için. Nerede müsnedüleyhin kendisini hazır ediyorsun? Fi zihni sami, muhatabın zihninde.
İptidaen başlangıçta, evvel emirde. İlk başta muhatabın zihninde bizzat müsnedin ileyhin kendisini muhatabın zihninde hazır etmek için alem getiriyorsun. Başlangıçta neyle? Bir ismin bir isimle onu hazır ediyorsun. Öyle isim ki muhtasın bihi. Bizzat kendisine ait olan bir isimle başlangıçta muhatabın zihninde müsnedin ileyhin bizzat kendisini hazır etmek için alem getirirsin. Ne gibi? Nahvu estağfirullah kul huvallahu ahad gibi. Kul söyle Habibim, huve o, Allahu Allah nedir? Ahad birdir. Şimdi burada bizim esas aradığımız Allahu müsnedün ileyhtir, ahad müsnettir. Bir olmayı Allah'a isnat ediyorsun. Daha detaylı inersek orayı söylememize gerek yok ama bilelim. Kul söyle Habibim, neyi söyle? Huvallahu ahad kavlin mekulüdür. Huve müptedadır, Allahu ahad haberdir değil mi? Allahu ahad haberken kendi içinde Allahu müptedadır, ahad haberdir. Peki burada Allahu müsnedün ileyhi neden zikrettik? Müsnedün ileyhi belagatta neden zikredilir? Alem olmakla zikredilir. Peki niçin alem yaparız? Sebebi var. Başlangıçta muhatabın zihninde o müsnedün ileyhe ait bir isimle bizzat kendisini hazır etmek için, zihninde hemen hazır etmek için, önce zihninde hazır olsun. Bak kimden bahsediyorum biliyor musun? Allahu Allah'tan bahsediyor. O Allah nedir? Ahad birdir. Muhatabın zihninde hazır etmek için. İkincisi, müsnedün ileyh niçin daha alem yapılır? Ev ta'zimin. Müsnedün ileyhe tazim ettiğini ifade etmek için alem yapılır. Ve alem yapmakla marife yapılır. Sebebi var. Tazimin, ona tazimi ifade etmek için. Ev ya da ihanetin, ona ihanet etmek için. Ya tazim etmek için ya da ihanet etmek için. Mesela müsnedün ileyhe tazim ettiğimizi ifade etmek için alem getireceğiz, alem. Zamir değil de huve câe demiyoruz da Muhammedun câe diyoruz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem câe geldi diyoruz. Niye Muhammed alem olarak getirdin de başka bir şey getirmedin? Ona tazim ifade ediyoruz. Muhammed kelimesinin bir de manasında övülmüş manası var. Ona tazim ifade etmek için. Övülen bir zat geldi. Muhammed aleyhisselam geldi diyorsun. Ev kinayetin, kinaye yoluyla adında bir kötüleme varsa Ebu Leheb mesela bak dikkat et, hiç düşünmediniz bugüne kadar. Ebu Leheb ne demek? Leheb ateş demek. Ateşin babası. Adam ateşte yanacak. Allah-u Teala Ebu Leheb'in adı Ebu Leheb değil ki. Onun kinayesi. Dolayısıyla Ebu Leheb'e sen ateşin babası diye bir kinaye lafız kullanmışsan onu yermek için bu söyleniliyor. İhanete misal herebe muaviyetü. Herebe hüve demedin de ya da sıfatlarını kullanmadın da alem kullandın. Niye? İhanet olsun diye.
Ev kinayetin ya da kinaye sebebiyle müsnedün ileyh marife kılınır. Ebu Leheb kelimesinde olduğu gibi ateşin babası diyorsun. Neden? Ona kinaye yoluyla bir şey ifade etmek istiyorsun. Ateşin babası. Veyahut da iham-ı istilzazihi, lezzet aldığını hayal ettirmek için. İham-ı istilzazihi. Müsnedün ileyh'ten lezzet bulduğunu hayal ettirmek için. İham-ı istilzazihi. Müsnedün ileyh'ten lezzet bulduğunu hayal ettirmek için müsnedün ileyhi alem yapıyorsun. Bunun misali billahi ya zabayatil ka'i kulne lena leylaya minkünne em leylaya minel beşeri. Billahi Allah'a yemin olsun ki ya zabayatil ka'i, düz arazinin ceylanları diyor. Kulne lena, bize söyleyin. Leylaya minkünne, ey ceylanlar. Leyla sizden mi? Em leylaya minel beşer, yoksa Leyla beşerden mi? Yani şairin övgüsü işte Leyla'yı. Burada şimdi birincisinde billahi ya zabayatil ka'i kulne lena Leyla min künne dedi. Leyla sizden mi dedi? Em hiye diyebilirdi. Onun yerine bir daha em Leyla minel beşer, yoksa Leyla insan mı ceylan mı ben anlayamadım derken ikinci Leyla'yı zamir getirmesi gerekirken neden alem getirdi? Müsnedün leh'den lezzet aldığını vehmettirmek için. Veyahut da müsnedün leh neden alem kılınır? Alem kılmakla marife yapılır. Müsnedün leh alem kılınır. Alem kılmakla marife yapılır. Müsnedün ileyhin hallerinin altında müsnedün ileyhin marife yapılması var. Müsnedün ileyhin marife yapılmasının altında da altı maddeden ikincisi alem kılmak var. Alem kılmanın da sebepleri var. Evet, teberrüki bihi. Müsnedün ileyhle bereketlenmek için bizzat alem ifadesi kullanılır. O alemle bereketlenmek için. Mesela Allahul Hadi diyorsun. Hüvel Hadi demiyorsun da Allahul Hadi diyorsun. Niye Allah alemini kullandın? Allah-u Teala'nın ismiyle bereketlenmek için. Ya da Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem şefii diyorsun. Niye Muhammed kullandın? Onun ismiyle bereketlenmek için. Evet teberrüki bihi. O alemle bereketlenmek için müsnedün leyh alem kılınır. Burası alem kılmanın sebeplerini bitti. Şimdi zamir kılmak, alem kılmak, geldik üçüncüsü neydi? Üçüncüsü neydi? İsm mevsul yapmak.